İkramiye hakkımız gasp edilemez.
Ek gösterge hakkımız gasp edilemez.
Ek gösterge hakkımız gasp edilemez. Ek gösterge hakkımız gasp edilemez.
Ses. Ses. Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Basına ve kamuoyuna, kamunun ve sosyal güvenliğin tasfiyesine hayır, kazanılmış haklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. Bilindiği üzere her sene oldu bittiye getirilen Sosyal Güvenlik Haftası son anda yapılan duyurularla on üç on dokuz Mayıs tarihlerine sıkıştırılarak geçiştirilmekte. Maalesef kamuda tasarruf ve verimlilik adı altında kamu emekçilerine saldırı paketi yayınlana, yayınlanabilen bir hafta haline gelmektedir.
Emekçiye değil, yandaşlara tasarruf.
Emekçiye değil, yandaşlara tasarruf. Emekçiye değil, yandaşlara tasarruf.
Değerli basın emekçileri, geçtiğimiz günlerde iktidarın açıkladığı sözde ekonomik tasarruf paketi ile bir yandan emekçilerin kazanılmış hakları gasp edilmek istenirken, öte yandan halkın nitelikli parasız, parasız kamusal hizmet alma hakkının tasfiyesi planlanmaktadır. Kamuda tasarrufu verimlilik ile sağlayacağız şiarıyla uzaktan esnek çalışma biçimlerini geliştirerek yol, yemek, personel servisi, izin, fazla mesai ücreti, ikramiye gibi kamu emekçilerinin kazanılmış haklarının tasarruf adı altında gasp edilmesi. Kamu emekçileri ücretlerinin, ücretlerinin performansa göre belirlenerek ücret artışlarının baskılanması, taban maaşın düşük tutulması. Üç yıl boyunca kamuya personel alımı emekli olanlarla sınırlayarak var olan personelin iş yükünü arttırmak, performans, kota, angarya ve benzeri uygulamaları yaygınlaştırma.